Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu'na yönelik hukuksuz karar ve yirmi bir Mayıs'ta İstanbul'da gerçekleştireceğimiz mitingde il ilişkin basın açıklaması. Kararlı adımlarla iktidara yürüyen partimizin öncü gücü olan kadınlardan korkan tek adam rejimi, yol arkadaşımız Canan Kaftancıoğlu'nu cezalandırmaya çalışıyor. Canan Kaftancıoğlu hakkında verilen hukuk dışı cezalandırma kararının korku dışında başka bir dayanağı yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak bugün seksen bir ilde ve dokuz yüz yetmiş üç ilçede bu hukuk, hukuksuz karara karşı tek ses olduk. Sonda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Tek adam rejimi kadının gücünden korktu. Çünkü şunu çok iyi biliyor. Bu ülkede siyasetçi olmak, bu ülkede hem siyasetçi hem muhalefet olmak çok zor. Bu ülkede hem siyasetçi hem muhalif hem de kadın olmak en zor. Canan Kaftancıoğlu bütün bu zorlukların karşısında yılmadan, pes etmeden mücadele, mücadele eden güçlü bir kadın siyasetçidir. Canan yüreklidir, Canan cesurdur, Canan bizimdir, Canan Türkiye'nindir. Onun hakkında, onun pardon, onun yanında halk var. O yüzden Canan Kaftancıoğlu'nu yasaklarınızla yalnızlaştıramazsınız. İstanbul İl Başkanımız görevinin başındadır ve parti çalışmalar, çalışmalarımıza hız kesmeden devam etmektedir. Biz kadınlar Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hukuk devleti olduğunu yok sayanlara boyun eğmiyoruz. Bu hukuksuz kararı tanımıyoruz. Hukuku yok sayan A K P hükümetine dur diyoruz. Bu ülkede hakkı, hukuku ve adaleti sağlamak için Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu öncülüğünde Milletin Sesi mitinginde buluşuyoruz. yirmi bir Mayıs Cumartesi günü Maltepe'de yapacağımız miting için tüm kadınlara çağrı yapıyoruz. Gelin hukuksuzluğa karşı birlik olalım. Bu kararın ardından gelebilecek diğer hukuksuz uygulamalara set çekelim. Ülkemizi karanlığa sürüklemek isteyenlere izin vermeyelim. Biz kadınların azminin ve kararlılığının önünde hiçbir kuvvetin duramayacağını gösterelim. Kadınların örgütlü gücünden korkan iktidara hep birlikte seslenelim. Biz gücümüzü haktan, hukuktan ve adaletten alıyoruz. Halkın örgütlü gücüyle hareket ediyoruz. Yaşama hakkımız için, eşitlik için, özgürlük için, adalet için, demokrasi için kadın dayanışmasının gücünü gösterelim. Miting alanını mora boyayalım. Umudu örgütleyelim. Umut sadece bir duygu değil, umut bir eylem, örgütlü bir direniştir.
Eşit ve özgür bir gelecek için yaşasın örgütlü mücadelemiz.